You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Bir gitti.
It's impossible, it's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Vurdun mu onu? Adamsın.
Biri daha var.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. You know, do it 'cause it's what I wanna
Bıçakladım 2-3 defa, ölmedi biliyor musun? Ha burada amına kodum. Ben de diyorum bu nerede?
O ne sıktı lan bana?
Şey panzer anti-tank sniper o.
Abi.
Vurulacağım galiba. Acı. Çok kötü bir öldüm be. Vurdu galiba çocuk. Dur bir deneyeyim. Hemen bana medik atman lazım. Benim de durum vahim. Ha burada amına kodum. Ben de diyorum bu nerede?
O ne sıktı lan bana?
Şey panzer anti-tank sniper o.
Abi.
Vurulacağım galiba. Acı. Çok kötü bir öldüm be. Vurdu galiba çocuk. Dur bir deneyeyim. Hemen bana medik atman lazım. Benim de durum vahim. Oradaki bukta, ayakta duran bukta, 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 bukta devam et. Amına koyayım. ZH vuruyor. ZH vuruyor. Sis atman lazım o yana.
Lan suya attım.
Suda ZH falan filan dediğimiz anda ilk işin sis atmak olsun. Direkt kaçacaksın. O silah niye hala öyle bırakılıyor? Ben çözemedim ya. Sen öldün değil mi? Neredesin?
Geldim arkana.
O
Ya burada adam o.
acı geliyorum geliyorum. Hemen kalk. Saldır. Vurdum birini. Komisara doğru gidelim.
Aldım.
Uzaktakileri alıyorum. Bir ara medik lazım bana. Buradan vuracağız hepsini. Birini indirdim. İkincisini indirdim. Bak işaret atıyorum. Buradalar bak. İşaretime bak.
Onu da aldım. Komiseri alma şansın var mı? Ben seni koruyayım. Öldürdüm onu da. Medik lazım. Sniper var, o da öldü. Devam.
Çok feci ping girmiş.
Bir de bana sorsana onu. Bir de bana sorsana aç.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Birini indirdim.
It's impossible, you're irresponsible.
Oo, delik deşik ettiler lan beni.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Oo, gidiyorum ben, medik lazım.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Çok fena vurdu.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Medik lazım. Attım kendimi yere. Spam bekan falan kurmuşlar. Vurdum, gidiyorum oraya. Daldım. Kan alırım kan. Yakaladım. Yakaladım. Bıçağı vurdum. Şunlara bir sorsana kime hile diyorsunuz diye. Egomu tatmin etmek istiyorum da. Hu dedi direkt adam. Hu.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore.
Dedik ya. Bir dakika.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
Güzel.
I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Ya fucking hacker'ı yapıştırdı adam.